Şerif abimize, ailesine hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Cenab-ı Allah'tan hayırlı, helalinden kazançlar nasip etsin. Buradaki çalışan kardeşlerimize de Allah kolaylık versin. Daimi olsun, uzun ömürlü olsun inşallah diyorum. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bismillahirrahmanirrahim.
Kırmızı Sohbetler'de çok değerli bir konuğum var. Ramazan Bingöl'le birlikteyiz. Ramazan Bingöl, TÜRES, Tüm Restoranlar ve Turizmciler Dernek Başkanı.
Ve Turizmciler Derneği Genel Başkanı.
Kendisiyle güzel bir sohbet yapacağız. Öncelikle kendinizi tanıtır mısınız izleyicilerimize?
Ramazan Bingöl, Şanlıurfa Birecikliyim. Cumhurbaşkanlığı Tarım ve Gıda Politikalar Kurulu üyesiyim. TÜRES, Tüm Restoran ve Lokantacılar Derneği Genel Başkanlığı yapıyorum. Yeni Şafak'ta yazılar yazıyorum. TRT'de de program yapıyorum. TRT Belgesel'de.
Peki başkanım, biz sizi çeşitli belgesel programlarından da takip ediyoruz. Burada gıda ile ilgili, gıdanın iyi kullanımı ile ilgili bilgiler veriyorsunuz. Gıdanın iyi kullanımı ile ilgili bilgiler de veriyorsunuz. Önümüzdeki süreçte Türkiye'nin tarım politikalarında gıdaya erişilebilirlik konusunda ne söylemek istersiniz?
Şimdi artık yaşadığımız çağda bunu hepimiz biliyoruz. Dünyanın geleceğindeki en önemli, bütün dünyadaki bütün ülkeler için geçerli. Gıda ve tarım bir numaraya geçiyor. Savunma sanayinden bile öne geçiyor. Çünkü iklim değişikliğiyle beraber Su kıtlığı ve birçok konu sıkıntılı. Onun için de Sayın Cumhurbaşkanımız bunu gördüğü için Tarım ve Gıda Politikalar Kurulu kuruldu. Daha önce Sağlık ve Gıda Politikaları beraberdi. Bunun bir su getirsene Batuhan. Bunun önemine binaen Sayın Cumhurbaşkanımız kurdu. Bizi de oraya tensipleriyle görevlendirdi. Şimdi bundan sonraki süreçte Türkiye'de şu çok önemli. Su kıtlığıyla ilgili su israfı, gıda israfı ve planlanmış ekim. Bu bizim için çok önemli. Artı pestis dediğimiz yani tarım ilaçları ile ilgili çok kamuoyunda doğru yanlış bilinen birçok şey var. Bunları bir standart hale getirmek, gıda israfını bitirmek ve benim yıllardır söylediğim çok önemli bir şey var. Türkiye'de Yaradan bu toprakları küçük başa göre dizayn etmiş, küçük başa göre yaratmış. Bizim geçmişe baktığımızda Osmanlı'da, Selçuklu'da konar göçer bir milletiz biz. Orta Asya'da hep küçük baş.
Evet.
Fakat neden? Çünkü bizim bu topraklar ot boyu küçüktür. Meralar, seralar, meralar, otlaklar, sulaklar. Küçük başın otlanmasına göre yaratmış Yaradan. Ama büyük baş için büyük ot lazım, o da bizde yok. Dolayısıyla büyük başa geçmeyle beraber yem olarak da dışarıya bağımlı kalmışız. Küspe ve birçok şey. Milyarlarca dolar yurt dışına büyükbaş yemi için para ödüyoruz. Ama şimdi biz yeniden küçük başa döndüğümüz anda hem et ucuzlayacak, hem daha sağlıklı nesiller olacak, hem de genetiğimize uygun, bu topraklara uygun hayvancılık yapacağız.
Osmanlı'dan günümüze geldiğimizde Osmanlı ve Türk mutfağı dünya üzerindeki en mükemmel mutfaklardan, gerek çeşitlilik gerekse gıdaların en verimli şekilde kullanılması açısından önümüzdeki süreçte, gelecekte Osmanlı ve Türk mutfağını dünyada nasıl görüyorsunuz?
Ya şimdi yeniden bir Türk mutfağına yöneliş ve dönüş var geleneksel mutfağımıza. Zaten biz Kültür Turizm Bakanlığı olarak da bu Kültür Yolu festivallerinde orada gastronomi koordinatörlüğü yapıyorum aynı zamanda bakanlıkta. Biz her şehirde 10 ile 15 arası lokanta seçiyoruz. Orada geleneksel unutulmaya başlanmış, unutulan Türk mutfağına ait yemekleri yeniden ihya ediyoruz ve onları Anadolu Yıldızı gibi lezzet durağı yapıyoruz. Ve geçen sene bu 290 tane yaptık. Bu sene de yüzlerce yine bu tür 20 şehirde Kültür Yolu Festivali yapıyoruz. Türk mutfağı, Osmanlı mutfağını yeniden ihya ediyoruz. Onun için önemli gelişmeler var.
Peki çocuklarımız ve gençlerimiz fast food tarzı gıdaya daha çok rağbet ediyorlar. Buna rağmen bizim mutfak kültürümüz, yemek kültürümüz tencere yemeği ağırlıklı. Gençlerimizin bu ve çocuklarımızın bu fast food kültüründen vazgeçmesi için ailelere, annelere, babalara ne önerirsiniz?
Burada şöyle, burada bütün iş annelere düşüyor. Eğer biz çocuklarımıza çocukluğundan itibaren geleneksel yemeklerimizi damaklarına alıştıramazsak büyüdüklerinde yedirmemiz mümkün değil. Yani bu mevsimdir. Osmanlı mutfağında, Türk mutfağında mevsimler önemli. Diyelim ki sen kışın pırasayı, ıspanağı, kerevizi, lahanayı yemeğini yapıp çocukken alıştırmazsan bunu büyüdüğünde yediremezsin. Yazın ayrı yemekler, yaz yemekleri. Onun için burada annelere çok önemli iş düşüyor. Son olarak şunu söyleyeyim. Biz çocuklarımıza milyonlarca lira eğitimine para harcıyoruz başarılı olması için ama iyi besleyemezsek başarılı olamazlar.
Bu keyifli sohbet için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Konuğumuz Ramazan Bingöl'dü. Ramazan Bingöl, Restoranlar ve Lokantacılar Turizm Dernek Başkanı. Kendisine verdiği bilgilerden dolayı tekrar teşekkür ediyoruz.